Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir önceki bölümde Soğuk Savaş döneminde Komünist Amerika alıp Sovyetlerin yanında bulmuştuk arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanya'sını oynayacağız. Biliyorsunuz ki ben kanalımda birçok defa seriye başlamıştım ve bitiremeden YouTube tarafından silinmişti arkadaşlar. Bu, bu serimizde böyle bir şey olmayacağını size teminini verebilirim çünkü artık YouTube tarafından şöyle bir sözleşme gibi bir şey imzalandığı için arkadaşlar bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Şimdi Nazi Almanya'sını seçtim gördüğünüz üzere. üç yüz elli beş binlik bir ekonomimiz varken üç milyon iki yüz on ikide bir nüfusumuz var arkadaşlar. Ee, buradan Elay Saygı saldırganlık yüz yirmi beşte kalırken savaş sesini klasiği alıp oyunumuzu direkt olarak başlatıyorum arkadaşlar. Bu serinin devamı için aşağıdan like atmayı kesinlikle olarak unutmayınız arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte serimi iki katına çıkarmaya çalışacağım. Şimdi benim ilk önce rengimi değiştirmem lazım. Şöyle bir e, kardeşim sen beni kırmızı yap, böyle kocaman böyle bir kırmızı yap, tamam mı? E, kardeşim sonra vergileri şöyle bir ayarlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben e, kanalımda bir sürü seriler yapmaya başladım. O serilere de göz atıp bakabilirsiniz. Şuradan hemen buff konusuna gelecek olursak. Bu arada ben Fransa'yı nerfledim, bilginiz olsun. Hani Conquest ikide nerf olayı vardı ya, ben de aynı şekilde nerfledim. Çünkü Fransa biliyorsunuz benden güçsüz arkadaşlar. Ben daha çok ordu basacağım için ortaya sürekli temin vereceğim. E, buradan bunların hepsini güzel bir şekilde ayarladıktan sonra burayı kapatıyorum. Hemen Fransa'nın ekonomisini size göstereyim. iki yüz otuz binlik ekonomisi varken benim üç yüz elli beş binlik bir ekonomim var arkadaşlar. Yalnız e, biliyorsunuz Nazi Almanya'sının hela, e, hayali olan Lebensraum adında bir devletimiz var. Bunu kuracağız, merak etmeyin arkadaşlar. Gerekirse yirmi bölüm olsun, gerekirse kimse izlemesin ama ben yine de kurmaya çalışacağım. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi güzel bir şekilde turlarımızı hızlandıracağım. Ben biraz ordu lazım bana. Hatta şu orduyu e, ilk önce sınırıma şu şuraya sınıra bir çekelim. Çünkü ilk hedefimiz arkadaşlar Avusturya olacak. Avusturya'yı topraklarımıza katmamız gerekecek. Bu arada kanalımızda eğer videolarınız hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben nerflediğim şekilde senaryoyu açıklama kısmına, yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan direkt olarak gidip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten senaryoyu paylaşmamazlık yapmıyorum. Her serimde genel olarak hep paylaşmaya çalışıyorum. Aslında şöyle size devlet liderlerini falan göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere V. George adında birisi var burada ve burada Joseph Stalin'in yeni resmi var. Ee, ve daha sonrasında arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğim anda yine Truman abim burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Kanada'ya zaten bakmaya gerek yok. Kanada zaten abi hiç hayırsever bir devlet değil abi benim gözümde. Beni yıkmaya çalışıyor. Evet şimdi arkadaşlar ilk önce Avusturya'dan başlayacağız. Yalnız e, gördüğünüz üzere saldırmazlık paktımız sona erdi Polonya ile. Polonya eğer savaş ilan edersem zaten şey olmadığı için hızlı bir şekilde yıkabiliriz ama e, diğer ülkeler gelmeyeceği için hızlı bir şekilde yıkma ihtimalimiz yüksek ama ben yapmayacağım, merak etmeyin. Öncelik olarak ilk önce Avusturya devletini ilk önce bakacağım abi. Şöyle e, Fransa ile zaten çatışmazlığı varmış. Hemen şöyle Fransa Avusturya'yı bir yok edelim. Avusturya'yı yok etmek istiyorum. İlk önce hedefim bu. Avusturya olacak. E, bu arada e, Sovyetler Birliği'ne e, yok e, Soğuk Savaş döneminde Komünist Amerika serisi kaldığımız yerden devam edecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Arada sırada şöyle yeni serileri videoya aktarmaya çalışıyorum yani siz de görün diye.
iki bin dört yüz yirmi. Avusturya şurada askerlerimizi savunmayı başardı. Ben hemen oradan bir asker yollayacağım. İlk önce Avusturya'yı yok etmek istiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten Avusturya'nın bir kesimi zaten biliyorsunuz ki faşist abi. E, faşist olmasından ötürü baksanız abi burada keşke yazsaydı yani. E, Hearts of Iron dört yazıyordu biliyorsunuz. Şimdi buradan hemen toplanalım. Bu arada Perşembe günü sanırsam kargom elime ulaşacak. Çünkü ince hesaptan aldığım için e, kargoyu yeni verdiler arkadaşlar. Artık siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama ben yirmi ikinci ayın yirmi ikisinde çekiyorum videoyu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi askerlerimi toplayacağım. Ee, Avusturya devletini yok etmeye başardık. Gördüğünüz üzere hemen askerlerimizi başkente e, kendi topraklarıma çekeyim. bin sekiz yüz yirmi dokuz. İşlemcim geldikten sonra direkt olarak arkadaşlar ilk önce kanalımızda Hearts of Iron dört Nazi Almanyası serisi yapacağım sizlerle birlikte. Biliyorsunuz ki eskiden çekmeye çalışırken oyunda ufak da olsa tarihlerde veya e, oyunda sürekli drop yiyorduk ve oyun takılıyordu arkadaşlar. Bu da insanın sinir bozuyordu çünkü oyun çok yavaş ilerliyordu. Mesela karşı YouTube kanalına baktığımda adam on dakika içinde bin dokuz yüz otuz sekiz yılına gelmişken ben on dakika içinde bin dokuz yüz otuz yedide hala sürünüyordum. Mesela onun gibi örnek verebiliriz. Perşembe günden itibaren kurulumu tabii ne zaman yaparım bir fikrim yok ama evet, buradaki şeyleri de tamamladık arkadaşlar. Avusturya toprak, Avusturya'yı topraklarımıza kattık. Şimdi ilk önce hedefimiz neresi olsun biliyor musunuz? Fransa'ya, çünkü buralardan bindirim yapacağımız için askerlerimizi hemen, e, Hollanda'nın sınırlarına falan çekeceğim ve artık şu şeyden bir daha devam edeyim arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki zaten demiştim Hearts of Iron dörtte ben takılmalar yaşıyordum ve Europa Universalis dörtte de takılmalar yaşıyordum. Kanalımda bir küçük zaman, e, kanalım böyle beş yüz abone veya sekiz yüz aboneyken ufak da olsa yani bayağı büyük takılmalar yaşıyordum. O hatta savaşmak için önce oyunu durdurmam gerekiyordu. Yani onların hiçbirisini yaşamayacağız artık, merak etmeyin çünkü artık tüm sistemi hazırlamayı başardık. E, sistemin kurulumunu falan isteyen arkadaşlar varsa bilmiyorum yapar mıyım? Eğer e, bu videoya belki şöyle bir yüksek like gelirse belki yaparız bu arada. Evet, Hollanda'nın başında Jolanda diye birisi var ve ablamızın, büyük annemizin resmini görüyorsunuz arkadaşlar. Aa, benim Benito nerede lan? Neyse, Benito yokmuş. Peki abi. Şimdi arkadaşlar ilk önce hedefimiz Hollanda olacağı için şöyle bir ekonomimize ve nüfusumuza bakmak istiyorum. dört yüz binlik bir ekonomimiz varken üç milyon altı yüz kırk birlik bir nüfusumuz olmuş arkadaşlar ve bu Hollanda'nın beş yüz elli sekiz binlik bir nüfusu var. Bunu göz ardı edemeyiz. Direkt olarak savaşımı ilan edeceğim. Hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Benito abim yok olmuş sanırsam. Benito abi, e, eklememişler tarihe uygun bir şekilde, onu göremedik. Hemen buradan topraklarımıza katıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar buralarda hemen topraklarımıza kattıktan sonra e, açıklama kısmında Discord linkimizin olduğunu da unutmayın. Bu arada Discord'umuza da kesinlikle olarak gelmeyin arkadaşlar, unutmayın. Ben geçen gördüm. Abi Discord'u açsana diye bir yorum gelmiş. Şaşırdım lan, Discord'um var zaten benim kardeşim. Gel bak görürsün. Evet, Hollanda burada beni savunmayı başardı maalesef. Bu askerleri büyük bir ihtimal dağıtacak. O yüzden hızlı bir şekilde asker alıp hemen buralara bindirmem lazım arkadaşlar. Yoksa e, tamam bindirme, bindirmeye bile gerek kalmadı ya. Şu an dünyanın tansiyonu iki katına artıyor. Sıkıntı büyük olacak çünkü diğer devletler bana karşı koalisyon üretmeye başlayabilir. Hemen şuna karşı bir talepleri gönderelim. Hollanda Doğu Hint adalarını almaya gerek falan gerek yok. Hemen talepleri gönderdikten sonra e, askerlerimi şuraya çekeceğim. Gel abi, Mappen'e gelin abi. Hepiniz gelin.
Amsterdam'dan çekiliyorum. Hemen şuraya yerleştiriyorum askerlerimi. Arkadaşlar şimdi hazır iki yüz yirmi yedi binlik bir paramız varken bin dokuz yüz otuz sekiz yılında veya bin dokuz yüz otuz yedi yılında direkt olarak Polonya'yı işgal edeceğim. Polonya benim çünkü. Belki o zamana kadar biliyorsunuz Age of History oynadığımız için belki o zamana kadar yıkılabilir de. O yüzden fazla bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Paramızı biraz azaltalım. Biraz e, araştırmalar falan yapalım. Devletimizi geliştirelim. Çünkü hep savaş hep savaş biliyorsunuz insanı sıkar. Ben şöyle te-, diplomasiden bakacağım. sıfır nokta altmış yedi olmuş gördüğünüz üzere. E, şuradan hemen şöyle ver abi, bas buff'la. Ben on, çok asker basacağım için öncelik olarak şeye verdim. Dur dur abi şunu bir. E, paramız zaten azalmış. Araştırmayı şu şekilde bir, e, on beş bine sabitleyelim. on beş bin altmış bir. Tamam arkadaşlar, kırk sekiz bin, e, askerlerimizi gördüğünüz üzere buraya çektik. Faşistliğimiz devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz ki Fransa ben iki dakikada yıkılacağım bir devlet olacağı için hemen iki sınırlı askerlerimi nereye koyacağım biliyor musunuz? E, aslında şöyle bakacağım. Lüksemburg'u falan işgal edebilirim açıkçası. Şöyle bir tarihe uygun ilerlemek isterim ama bu Age of History iki Dünya Savaşı'nda tarihe uygun ilerlemek biraz zor arkadaşlar. Hatta var ya, askerlerimi Polonya'ya çekeceğim ben. Polonya'da bence var ya o zamana kadar zaten e, bin dokuz yüz otuz sekiz olur. Askerlerim oraya kadar bir gelsin arkadaşlar. kırk dört bin yedi yüz yirmi dört buradan hemen askerler basıyorum. Ee, arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. El saldırganlık zaten yüzde yüz yirmi beşe ayarlamıştık. Onu da zaten hatırlatayım. Bir insanlar birbirlerine yavaş da olsa savaş ilan ediyorlar. Şimdi ben bu Hoi dörtte ben buralara fazla asker tutmuyordum. Çünkü o, burada asker tutmayı pek savunamıyordum buradaki askerleri arkadaşlar. Yalnız buradan bindirim yapınca Polonya iki dakikada yok edebiliyordum. Ee, hemen şuradan araştırma puanımızı vereceğim ve daha sonrasında arkadaşlar paramız biraz az. Hızlı bir şekilde turumuzu arttırıp para biraz basalım. Çünkü para bize lazım olacak. Akçe bize lazım olacak. altmış dokuz bin, yetmiş dokuz bin. Bu arada ben Hitler'i çok seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama ben Hitler'e karşı büyük bir saygınlık duyuyorum. Çünkü adam, e, o kadar da kişiye karşı tek başına savaştı diyebiliriz ve adamın, e, benim Kavgam adında kitabını okuduysanız eğer her şeyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hapishaneden yazdığı şey Danzig serbest şehri. Bu neymiş lan? Hemen beş bin üç yüz yetmiş dört. Şimdi arkadaşlar kırk sekiz binlik askerim var. Keşke onu biraz orada bekletmeseydik. Biraz aşağı çekseydik ama Polonya işgal seferimiz başlasın şu an, çünkü bin dokuz yüz otuz sekiz yılındayız ve düzgün bir şekilde ilerlememiz lazım arkadaşlar. Şuradan hemen, e, askerlerimizi buraya şu şekilde dağıtacağım. kırk sekiz bin, sekiz bin dört yüz kırk bir. Kardeşim sen buraya, e, daha sonrasında altı bin dokuz yüz otuz üç şöyle güzel bir şekilde basıyorum. Tamam. Şimdi Polonya güzel bir şekilde işgal edeceğim. Polonya şöyle ekonomisine ve nüfusuna bakacağım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, yüz yirmi binlik bir ekonomisi varken bir milyon dört yüz on bir ise bir nüfusu var. Benim ise dört milyon yüz altmış, yani bunun sayesinde beş milyonluk bir nüfusum olacak arkadaşlar kısaca. beş milyon nüfus da bayağı güzel bir nüfus bu arada, yani hiç, hiç reddedilmeyecek bir nüfus sayısı. Hitler'le birlikte bakalım büyük savaşlara doğru ilerliyoruz. Yalnız So-, e, Sovyetlere karşı nasıl savaşacağız hiçbir fikrim yok çünkü Sovyetler Birliği de bufflıydı arkadaşlar, hatırladığım kadarıyla ona da buff gelmişti. dört yüz yetmiş bin altı yüz yirmi sekiz hemen buraya atıyorum ve üç bin dokuz yüz altmış ikilik ordu kısmımı buraya yollayacağım.
Bakalım ne zaman altı bin abone olacağız. Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü en son hatırladığımda, e, ayın birinde dört bin aboneyken ayın yirmi on yedisinde falan yaklaşık beş bin abone olmuştuk arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne zaman? E, oğlum bu ne? dört bin yüz elli ikilik asker burada nasıl savunabiliyor beni? Aha, Danzig. Danzig bana savaş ilan etti. Dur. Dur kardeşim dur. Ee, sen buraya geç. Sonra şuradan asker al. Ee, asker al. Arkadaşlar bu arada bu seriye şöyle hayrına bir önce üç yüz like gelir. Ne diyorsunuz? on üç bin altı yüz kırk, yedi bin dokuz yüz altmış. Şöyle gel toplan abi. Sen de buraya toplan. Evet, bin beş yüz yirmi biri buraya atarken şurada büyük ihtimal beni orada yoracaklar ama Danzig serbest şehri de geldi çünkü arkadaşlar. Evet, Polonya bir şöyle bir dedi ben seni yenerim falan dedi ama o zor kardeşim, o zor. Onu unut bir. Şöyle toplan. Ee, bin altı yüz yirmi sekiz. Kardeşim sen buraya. yedi yüz yetmiş altı, altı yüz, şöyle toplan abi. üç bin altı yüz elli dokuzu buraya, yedi bin dört yüz otuz iki buraya. Güzel bir şekilde Polonya'yı kuşatmaya çalışırken biliyorsunuz ki Polonya şu an yüz elli dörde geçmiş bulunmakta. Hadi diyelim ki Polonya yeni başkenti arkadaşlar şurası. Hatta aha burası olsun, tamam mı? Orası olduğu için orayı yıktıktan sonra bir e, yıkma şey tabi barış yollayacağız arkadaşlar. Barışı kabul eder inşallah. Evet, e, şöyle bir elli dokuza geldiğim için şöyle seni ben e, vasallaştırma alacağım. Daha sonrasında topraklarıma katacağım kardeşim. Şöyle seni de alalım gel. E, ver bakayım. Evet, daha sonrasında arkadaşlar Polonya'ya direkt olarak şu adımları uygulayabiliriz. Evet, e, yapamıyoruz maalesef. E, çünkü abicim yanlış bir hareket yaptık orada. Neyse toplarız arkadaşlar. Bizim için bir şey değil bu. kırk beş tur sonra bunu alabileceğimi söylüyor oyun bize. Ben bunu vasal almadık mıydı lan? E, vasal vermemiş bana kardeşim. Bu nasıl bir şey bu? Tamam, görmedim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Hızlı bir şekilde turlarımı ilerleteceğim. Ben zaten savaşa hazırlanmak iyi olur bence buradan zaten. Güzel bir şekilde askerlerimi sınıra dizelim ki sıkıntı yaşamayalım. Ben az önce yanlış bir hareket yaptım. Kusura bakmayın bu arada. E, hemen to hareketimi, e, hatamı düzelteceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet, askerlerimi hemen Varsav'ın sınırlarına falan yerleştiriyorum. Ben çünkü yaptığım hatayı hemen burada düzeltmem gerekiyor. kırk beş tur aslında bekleyebilir miyiz? Bekleyemeyiz biliyorum ama ben zaten o sırada videoyu belki de kesmiş olurum arkadaşlar. Şuradan hemen askerlerimi sınıra koyacağım. bin altı yüz kırk buraya ve turumu hızlandıracağım arkadaşlar. Yaklaşık yüz turda şöyle bir kontrol ederiz. E, bakarız neler oluyor neler olmuyor. Asimilasyonlar var. Asimilasyonlarımızı yapalım. E, Polonya ben dedim vasal yapıp direkt yıkarım diye ama olmadı. E, şöyle bakacağım kaç tur? otuz dört tur var. Tamam, otuz dört tur hızlı bir şekilde yaparız ya biz. Evet arkadaşlar, ben de ufak duyurularımı sizlere hemen söyleyeyim. Açıklama kısmında Discord linkimize kesinlikle olarak gelmeyi unutmayın. Çünkü Discord'umuzda çekilişler yapıyoruz. Hatta oyunlar falan oynamaya çalışıyoruz. Onlara kesinlikle olarak gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve açıklama kısmında ikinci Dünya Savaşı'nın nerf'lü ve veya buff'lı halinde açıklama kısmında ekleyeceğim. Oradan direkt olarak ve yeni liderleri de ekleyeceğim arkadaşlar oyunun içine. Onları da gidip indirip oyununuzu ekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. Çekoslovakya alt tarafta sanırsam Macaristan şeyle savaşıyla falan savaşıyor. Fransa İtalya'ya karşı bir savaş ilan etmiş durumda. Ben hiçbir savaşa gelmeyeceğim bu arada. Ee, aslında şöyle bakacağım size. Ekonomi kaç lan İtalya? iki yüz elli iki bin üç yüz yetmiş bir. Tamam, Fransa yener abi bunu. Ben o zamana kadar gelmeye gerek yok. Ben Polonya'yı işgal etmem gerekiyor. Benim hedefim şu an için bu arkadaşlar. Ee, şuna savaşa... Evet, İtalya şu an sonunu hazırladı. İtalya'cığım sana kolay gelsin. on tur. Ben daha günü gelmeden savaşa giremeyeceğim. Çünkü abicim ne yapacağız biliyor musunuz? İsviçre'yi bir geri çevir. Ee, dört yüz yirmi üç bin. Paramız hızlı bir şekilde artarken turumun ne kadar geldiğine bakacağım. Hemen şuradan teknoloji puanımı da veriyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar kaç tur kaldı? üç tur. Evet, hemen savaşa hazırlanalım. Bir son bir tur daha. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen savaşımı başlatacağım. Hiçbir şekilde beklemeyeceğim. Çünkü yaptığımın hatanın farkındayım, farkındayım ve hızlı bir şekilde yok etmem gerekiyor bu adamı. Hemen savaş ilan yapacağım arkadaşlar ve arka taraftan Sovyetler Birliği ile de ilişkilerimi geliştireceğim. Çünkü Sovyetler Birliği'nin bana güvenmesini sağlamam lazım. sekiz bin yüz yirmi dokuz sen hemen kardeşim, sen buraya, e, sen şuraya. Evet, daha sonrasında bunu da buraya atıyorum ve daha sonrasında on bir bin dokuz yüz doksan beş buraya. Kardeşim güzel bir şekilde ilerleteceğim bunları. Arkadaşlar hiçbir şekilde hemen işini bitireceğim Polonya'nın ve daha sonrasında Fransa'yı yok etmeye geçeceğim. Çünkü Fransa biliyorsunuz çok güçlü bir devlet olması, olmaması lazım. Benim hızlı bir şekilde onu yok etmem lazım. on yedi bin dört yüz altmış şuraya asker, arkaya bir asker yolla kardeşim. beş bin, dört bin, e, bin üç, on üç bin dört yüz on yedi sen şuraya. E, dört bin beş yüz tamam, bunları da buraya attıktan sonra kardeşim sen de şuraya geçiyorsun. Evet, Danzig bana savaş ilan etti, biliyorum, farkındayım ama, e, onu ben zaten kendim içimde yok ederim arkadaşlar. Evet, güzel kardeşim. Şimdi evet, Danzig burada bir hareketler falan yapıyor. Manyak bu lan bu. Ee, şöyle toplan. Evet, daha sonrasında sen buraya kardeşim, sen buraya. Polonya'cığım seni hemen yok etmem lazım. Az önce yok edemedim çünkü sınırda fazla askerim olmadığı için sen sürekli kaçıyordun. Ben de seni yok edemedim maalesef. Evet, şuraları hemen topraklarımıza katıyorum ve daha sonrasında buralarda arkadaşlar. Polonya hareket sırası vermeseydi oyun iyiydi. Çünkü şuna bakar mısınız abi? Güzel, gayet güzel abi. Evet, şimdi arkadaşlar bin üç yüz doksan bir hemen şuraya paylaştır bunları. Hey, hazır orada İkinci Dünya Savaşı başlamışken ben buradaki işlerimi bitirmem lazım. Polonya alırsam işimiz çok rahatlayacak çünkü dört bin dokuz yüz yirmi. Ee, hadi başkent burası varsayalım. Daha sonrasında sen buraya kardeşim. Ee, sen buraya, sen de buraya. Şunların hepsini güzel bir şekilde paylaştırdıktan sonra bu savaşımı hızlı bir şekilde bitireceğim arkadaşlar. Evet, Danzig, Danzig de bitti abi. Neymiş bu Danzig ya? İki, bir tane eyaletten ne kadar çok toprak aldı be. Hakkımız yedi ya. yedi bin beş yüz şuraya geç abi.
üç yüz beş hemen sen buraya geç. altı bin dokuz yüz kırk bir. Ee, siz de toplanın abi. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde toprakları kattık Polonya'da. Polonya'nın sonunda gelmiş oldu bu arada. otuz iki bin askerlerimi hemen barış yapmadan Berlin'e çekmem gerekiyor. Çünkü sınırımda artık büyük savaşlar dönmeye başladı. Benim de bu savaşlara katılmam gerekiyor bir an önce. Çünkü e, toplayamayabilirim. Macar kim lan? Bu ne oğlum? Romanya Krallığı bunu nasıl yok edebilir? Romanya'nın rengini şöyle biraz açalım ya. Sarı yap abi Romanya'yı. Güzel. Hemen askerlerimi sınıra çekeceğim. Şöyle gel abi. Ee, yedi bin beş yüz seksen sekiz sen de buraya gel. beş bin yüz otuz altı sen de buraya. Hepsini Berlin'e toplama kampına çekeceğim. Ee, yedi bin iki yüz kırk altı sen de buraya çekiyorum. Güzel bir şekilde Berlin'e gelelim. Berlin'e toplan abi. Evet. Sen de şu gel abi. Güzel. Hemen asimilasyonlarımızı yapacağım. Böyle yapalım abi asimilasyonları. Ve daha sonrasında direkt olarak Danzig'de bir barışımı yap. Şöyle ver abi. E, Danzig'i al abi komple, ne kadar alabiliyorsak. Polonya'yı da al. Güzel. Polonya'yı da aldıktan sonra hemen şurayı kapatıyorum ve Varsov'u falan gördüğünüz üzere artık düştü arkadaşlar. Evet, şöyle asimilasyonlarımızı yapalım ve daha sonrasında şuradan hemen bir tane araştırma puanımızı verelim. Ee, kaç tane? yirmi üç. Güzel. Hepsini yaparız zaten bu bölümde arkadaşlar. Hemen şuralara hemen asimilasyon yapacağım ve daha sonrasında direkt olarak Fransa Muharebesi'ni başlatacağım. Şöyle toplanıyorum. Ee, başka yapabileceğim bir şey var mı? Şöyle ver abi şuralarda. Bir tek daha eyalet var. Şu küçük iki tane eyaleti de yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle nüfusumuza ve ekonomimize bakmak istiyorum. Gerçekten bakalım ne kadar yükseldik. beş yüz kırk dokuz binlik bir ekonomimiz varken beş bin altı yüz yirmi üçlük ise bir nüfusumuz oldu. yetmiş birlik bir istikrarımız var. Yalnız ben bunu her tur geçtiğimde büyük bir ihtimal artacaktır diye düşünüyorum ama artmadı. Peki abi, artar ileriki safhalarda. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord linkimiz ve senaryo linki de var. Oradan gidip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.